Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir tıraş videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte iki farklı tıraş bıçağını karşılaştıracağım. Geçtiğimiz haftalarda incelediğim Gillette Labs biliyorsunuz. Bunu Amazon üzerinden almıştım. Yurt dışından geliyor ama Türkiye'de satılıyor bu arada. Yani yurt dışından gelenler gibi değil. Amazon kendisi getirmiş satıyor. Normalde Gillette kendisi satmıyor arkadaşlar Türkiye. Çünkü pahalı biraz. Bu da Bic beş bıçaklı olan e, sürüm. Hybrid Flex beş olarak geçen sürüm bu. Böyle dörtlü paket olarak almıştım ben. Tekli satılmıyor çünkü bunun yedekleri bu şekilde böyle. Bundan aldım. Şimdi yüzümün yarısını, yani şu kısmını Gillette Labs'le, bu kısmını da Bic'le tıraş edeceğim. Bakalım sonuç nasıl olacak. Değişik bir şey olacak bu. İkisi de beş bıçaklı ve ikisi de güzel ürünler. Şimdi şöyle Allah yapayım. More for You berber köpüğü sabunu daha doğrusu ve temiz el fırçamla yaptığım köpüğüm de hazır. Güzelce şöyle biraz da sakalımızı da biraz köpürtelim. Ups, yere düştü birazcık köpük. Şimdi bu ürünü geçen hafta incelemiştim zaten. Labs için söylüyorum. Ee, Bic'i de çok böyle yıllar içinde birçok kez inceledim. Fiyatı gayet uygun. Hala da uygun fiyatlı bir ürün. Mesela dört bıçağını ben iki yüz liraya aldım. Hiçbir şey değil yani iki yüz lira. Şu anda rakipleri bile acayip para. Yani Fusion var mesela beş bıçaklı. üç yüz dört yüz liradan falan başlıyor öyle. dört tane şey almaya kalksınız. Belki daha pahalı yani. üç yüz dört yüz ucuz söyledim belki. Şöyle güzelce bir köpürtelim. Köpük önemli. Bazen diyorsunuz yani yapamıyorsun, beceremiyorsun, anlamıyorsun falan. Siz güzelini yapın arkadaşlar. Ben bunu nasıl yapılacağını anlattım zaten. Siz daha güzelini yapın. Daha güzel tıraş olun. Benden iyi yaparsınız muhtemelen. Sıkıntı yok yani. Benim öyle, öyle bir hani alim olmak, işte bu konuda uzman olmak falan gibi bir derdim yok. Siz daha iyisini yapın. Siz daha güzelini yapın. Nasıl yapılacağını anlattığım bir dikey videom da var kanalda. Merak edenler ona da bakabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle.
Şimdi güzelce köpüğümüzü sürdük. Evet. Köpük önemli. Sakalın yumuşatılması önemli. Köpük önemli. Şimdi burada bu iki bıçaklı çıkmıştı. Yani bir tane yedeği vardı. Onu al taktım. Değiştirdim ucunu. E, geçen hafta tıraş olduğum bu değil. Sıfır bu da yani. İkisi de sıfır. Hiç kullanmadım. Eşitlik, eşit şartlarda olsun diye yapıyorum. Şimdi bir yarısını başlıyoruz. Hadi bakalım. Haftaya da kısmet olursa ya da bir sonraki videoda diyeyim, haftaya demeyeyim. E, Fusion beş ile yapmayı düşünüyorum. Böyle bir karşılaştırmayı. Yani Labs ile Fusion beşi Fusion'u karşılaştıracağım. beş değil de. Yani beğenmiştim ben bu ürünü bu arada ama tabii fiyat yüksek yani. Hani bu bin liraya falan aldım. bin elli liraya mı ne almıştım ben? Evet, şimdi yarısı bitti. Evet, hemen hemen yarısı bitti gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyoruz? Bic Hybrid Flex beş ile devam ediyoruz tıraşımıza. Bu da güzel bir ürün bu arada. Ve fiyat performansı inanılmaz yüksek bir ürün. Sanki bunun böyle oturması daha iyi. Yüzüme daha iyi oturdu. En azından benim yüzüm için öyle. Kesim olarak birbirine çok benziyorlar aslında.
Şöyle bir bakayım. Ama aynı gibi yani. Çok büyük bir fark hissedemedim ben. En azından benim kendi e, cilt yapım ve sakalım için konuşuyorum. Şimdi burada her zaman söylüyorum. Tıraş kişiye özel bir şeydir arkadaşlar. Sizde çok iyi sonuç veren bir şey bende vermeyebilir. Bende çok iyi sonuç veren bir şey sizde vermeyebilir. Bazen öyle yorumlar geliyor işte ben tıraş oldum öyle olmadı filan. Evet, olmayabilir. Bu da gayet normal arkadaşlar. Çünkü herkesin cildi, sakalı, sakalın sertliği, gürlüğü, yoğunluğu vesairesi değişiktir, farklıdır. O yüzden bende çok iyi sonuç veren bir şey sizde vermeyebilir. Bunu hep söylüyorum. Papağan gibi de söylüyorum ama neden söylüyorum? E, daha önceki videolarımı izlememiş, eskaza karşısına bu video çıkmış birisi gelince vay ben de aldım böyle olmadı filan deniyor. Öyle değil yani. O gayet normal olmaması bu arada. Orada köpük de tam oturdu şu anda. Evet. Şimdi ikinci perdeye geçiyorum. İkinci perde şart değil. Bunu normal tıraşta da yapıyorum ben biliyorsunuz. Gillette Labs ile başlayalım bakalım. İsterseniz tersten de alabilirsiniz bu arada ikinci perdede. Yani sinek kaydı istiyorsunuz ama cildinizi kendiniz biliyorsunuz. Eğer cildinizle ilgili hani bir sorun olma ihtimali varsa ya da geçmişte yaşadıysanız yapmayın. Ama sinek kaydı istiyorsanız da tersten almak dışında da seçenek yok arkadaşlar. Evet, gayet güzel oldu yine. Şimdi Bic Hybrid Flex beş ile devam edelim diğer tarafa da. Bundan da biraz böyle alalım. Haksızlık olmasın.
Evet. Gördüğünüz gibi yani çok yakın birbirine, öyle söyleyeyim. Şöyle bir yapayım. Çok yakın birbirlerine. Hatta şuraları da şöyle bir alayım. Yani çok yakın. Şuraları da ne yaptıysam, yani birine ne yaptıysam öbürüne de aynısını yapmaya çalışıyorum ki haksızlık olmasın diye. Şimdi yüzümü yıkayacağım ve yorumlarımla birlikte karşınızda olacağım arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldim. Bu videoda Gillette Labs ve Bic Hybrid Flex beş ile tıraş oldum. Yüzümün yarısını bu ürünle, yarısını da bu ürünle tıraş ettim. Sonuç, yani şöyle dokunuyorum. Çok da bir fark yok. Yani şöyle tersten de bir dokunayım. Yani aşırı bir fark yok. Yani bence hemen hemen aynı sonucu almışım, öyle söyleyeyim. Yani benim sakalımda, benim tarzımda bir sakalınız varsa, çok yoğun olmayan bir sakal var bende. Çok da aşırı gür değil. Bir fark olmadı ikisinde. Ama mesela çok gür sakal olabilir veya farklı cilt yapılarında fark olabilir. Onu söyleyeyim. Ama bu bin lirayken ikili, yani yedek, bir tane yedek başlıklı için söylüyorum. Bu da üç yüz liraya dört yüz liraya falan geliyor. Beraberinde de yine bir tane yedek veriliyor. Böyle sapıyla beraber alırsanız. Dörtlü paketi de ben yüz doksan dokuz liraya almıştım. Onu da söyleyeyim. Yani bir aralarında bir fark göremedim. İkisi de güzel bir tıraş yaptı. Ee, ve ilk defa farklı bir şey denemiş oldum. Yani yüzümün yarısını farklı bir tıraş bıçağıyla, yarısını farklı bir tıraş bıçağıyla yaptım. Ama aralarında öyle ahım şahım da bir fark göremedim ben. E, siz de olabilir, olmayabilir. Benim ben, muhtemelen kullanıcılarımızın, yani tıraş olan erkeklerin, bu videoyu izleyenler deneseler bu e, karşılaştırmayı siz de yapsanız muhtemelen yüzde seksen doksanı benimle aynı sonucu alır. İstisnai bir yüzde onluk kesim olabilir. Onların sakalı farklıdır, cildi farklıdır falan. Bu daha iyi olabilir veya bu daha iyi olabilir. O da kişiye göre değişir. Ona bir şey diyemem zaten. Bana destek olmak için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Birinci yapmanız gereken şey bu. Abone olanlar yorum yazabilir ki yazıyorlar. Teşekkür ederim. Paylaşabilirsiniz. Bakın böyle bir arkadaş var, abimiz var, kardeşimiz var, artık yaşınız neyse. Ben elli bir yaşındayım. Ona göre siz de planlarsınız. Yani kendinize abi mi dersiniz bana, kardeş mi dersiniz? Ona göre düşünürsünüz. Paylaşabilirsiniz videolarımı. Ayrıca benim de teknoloji kanalım var. Burası biraz hobi gibi, eğlence gibi. Muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz. Yorumlarınıza yanıt vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Asıl işim benim teknoloji. Teknoloji editörüyüm uzun yıllardır, yirmi beş yılı geçti. Diğer kanalımda var bütün teknoloji içerikleri. Oraya da beklerim. Hem otomobil hem teknoloji var orada. Ki erkeklerin seveceği konular. Oraya da bekliyorum arkadaşlar. Oraya da abone olursanız sevinirim. Aynı zamanda benim sosyal medya hesaplarım var. Sosyal medya hesaplarımın linkleri de yine açıklamada bulunuyor. Hem diğer kanalın hem de sosyal medya hesaplarımın linklerini açıklamada bulacaksınız. Oralardan da beni takip ederseniz harika olur. Bir sonraki tıraş videosunda buluşmak üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.